Z Medya, Mehmet Erdağ ile özel gündemi sunar.
Değerli izleyicilerimiz, asrın felaketi olarak değerlendirilen deprem ülkemizi yasa boğdu. Bugün 8. gününde deprem ülkemizde Kadir Sütçü Bey ile her zamanki gibi sizlere bilgilendirmeye devam ediyoruz. Kadir Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Söylediğiniz gibi asrın felaketi.
Evet, evet. Afetin büyüklüğü bir o kadar da ülkemizde vatandaşlarımızla gönül gönüle ve omuz omuza durarak bir nebze olsun acıyı dindirmeye çalışıyoruz. Kadir Bey, burada neler söylesek kifayet etmiyor. Acımız çok büyük gerçekten. Siz bir deprem tahmin uzmanı olarak mutlaka bunlara kafa yoruyorsunuz. İyi çalışmalarınız var, onu ben biliyorum. Biz zaten her pazartesi günü saat 11 oldu mu izleyicilerimizin karşısında bunu defaatle kendilerine bildirdik. Hatta ben bir izleyicilerimize bir hatırlatmada bulunayım. Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim Kadir Bey. Kestirim sayfanızda Kadir Bey 80. kestirimde 24 Ocak'ta Adana ve Hatay'da 5,5-6,5 büyüklük arasında 5 gün içinde deprem olmazsa büyüklükte artış olabileceğini yazmışsınız. 80. kestiriminizde hemen üzerinde de bir rapor yazarak Türkiye dikkat etmelidir diyorsunuz. Başlığını atarak ve Türkiye'nin güneyinde büyük deprem olursa diye ekleme yapıyorsunuz. Akdeniz ve Hatay yazdınız ve 80. kestiriminizde etkisiz hale getirip Adana'yı rapora eklemediğinizi görüyoruz. Bunu neden, nasıl ifade edersiniz? Sonradan gördüm bu başlıkları. Buyurun efendim.
Efendim şimdi deprem kestirimi yapıyoruz. Asrın felaketi, ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralananlara da acil şifalar diliyoruz. Deprem kestirimi yaparken Aralık ayı ve Ocak ayındaki bu maksimum sıcaklığı baz olarak değerlendirdik ve Ocak ayının sonuna doğru yağış meydana gelmeye başladı.
Amin.
Sıcaklık bitti, basınç bitti. Alçak basınca geçerken de biz raporumuzu yazdık ve bu raporda 80. kestirimde 5,5-6,5 büyüklüğünde olabileceğini kestirdik. Ama bu büyük depremler eğer 5 gün içinde gelmezse 4. maddemiz var tahmin kuralı olarak. Bazen verdiğimiz süre içinde gelmeyen tahminlerde büyüklük artışı olur dedik ve onun üzerine bir rapor yazdık. Raporumuzda güneyde Akdeniz ve Hatay'da olabileceğini kestirim yaptık ve Hatay merkezli. Neden? Çünkü Kızıldeniz'den gelen fay sistemi Hatay'dan geçerek Doğu Anadolu fay koluyla birleşme yapıyor.
Evet.
Bu nedenle Hatay merkez olarak gördük ve Adana'yı çıkardık. Birinci depremde de Adana zaten herhangi bir şey olmadı. İkinci depremde ancak Adana etkilendi. Bu nedenle biz Hatay merkezli gördüğümüz için Adana'yı çıkarmış olduk.
Evet. Bu vesileyle Adana'yı da o listeden çıkarmış oldunuz dediniz. Şimdi İstanbul ve çevresi, İstanbul, herkes İstanbul için hop oturup hop kalkıyor desek yeridir. İstanbul ve çevresi bu depremlerden sonra yerinde duramıyor bildiğim kadarıyla. İstanbul'da hepimiz aynıyız. Biz İstanbul'da yaşadığımız için İstanbul'da deprem otomatik meteoroloji gözlem istasyonunu evinizi satıp kurdunuz. Onu biz biliyoruz. Bu istasyonda bir de İstanbul'da deprem olup olmayacağını ölçen bir sensörünüz var. Bir de karınca laboratuvarınız var sizin Kadir Bey İstanbul'da. Marmara Denizi ile ilgili bir deprem işareti var mı? Bundan bize bahseder misiniz? Çünkü İstanbullular gerçekten hop oturup hop kalkıyor. Yani geceleri uyuyamayan, hatta nöbet tutan arkadaşlarımız bile var. Geçen gün birisi diyor ki siz deprem uzmanıyla konuşmalar yapıyorsunuz. İstanbul için tahmin uzmanı neler söylüyor? Acil bir durum var mı? Tabii siz kahin olmadığınız için böyle bir açıklamada yapamazsınız. Ama verilere göre Marmara ve İstanbul'un durumu nasıl sizce Kadir Bey?
Efendim şimdi sıfır rakamlı eğer resime koyarsa editör bunu hemen açıklayacağım. Çünkü daireyi satıp bir deprem ve otomatik meteoroloji istasyonu kurmak istedik. Bu nedenle İstanbul ve çevresiyle ilgili de durumu bir sensör aldık, oraya koyduk.
Evet.
Sensörümüz şöyle bir durum yapıyor.
Evet.
Biz sensörlerle ilgili basıncı, sıcaklığı, rüzgarı, yağışı ve uydu görüntülerini izliyoruz.
Evet.
Ama bunun yanında bir de düdüklü tencerenin düdüğünden çıkanı inceliyoruz.
Evet. Evet.
Düdüğünden çıkanı incelerken reji sıfır rakamlı resmi koyabilir misiniz acaba? Bunu incelerken de İstanbul'un çevresi için ayrıntılı bilgi tablomuz var.
Evet.
Bu tabloda gece saat 00'da bir sensör verisi alıyoruz. Bu sensör verisi 100 rakamını verirse 3 gün 100 verecek hem gece hem gündüz.
Evet.
Böylece 100 verirse biz de karıncalara bakacağız.
Evet.
Karıncalarda eğer ölüm oranı varsa bu İstanbul'da büyük deprem işareti olabileceğini tespit ettik. Ve 653 günde 1306 deney yaparak şu ana kadar İstanbul'da büyük deprem yok dedik.
Evet.
Ayın 12'sinde ise iki defa 100 verdi. Ondan sonra yine rakam düştü. İyi ki düştü. Çünkü karıncalarda herhangi bir ölü olayı yok. Bu nedenle İstanbul'da büyük deprem yok diyoruz. Şu anda bütün enerjisini deprem mevcut yerden 7.7, 7.5 civarında meydana gelen depremin oradan çıkarmış oluyor. Böylece sensörün durumu bu şekilde olduktan sonra İstanbullulara rahat bir nefes aldırmış oluyor. 653 gündür. Çünkü 2021 yılından itibaren incelemeye başladık. Bu barometre gibi bir alet. Barometre nasıl basıncı ölçüyorsa depremleri bir düdüklü tencereye benzetiyoruz. Kapağı attığı zaman deprem oluyor. Kapağı atmadan önce düdüğünden çıkan buharı da bu sensörle ölçüp rakamını yazıyoruz. Şu ana kadar sensörümüzü bütün illere kurmak istedik ve daha önceki yayınlarımızda da söyledik. İstanbul'dan bu sensörümüzü Tokat'a götürmek istedik. Fakat benim ders verdiğim öğrencilerim buna karşı çıktı ve dediler ki bu sensörü İstanbul'dan taşıyamazsın.
Evet.
Biz İstanbul Valiliğine dilekçe vereceğiz dediler. O dilekçeyle beraber de İstanbul'dan sonra Tokat'a, Bingöl'e, Malatya'ya, Kahramanmaraş'a, Antalya'ya ve İzmir'e bu sensörü yerleştirmek istedik ama ne yazık ki 1,5 ay önce verdiğimiz dilekçeye AFAD cevap vermedi.
Evet. Evet. Evet.
Hala da cevap vermedi. Onun için bu cevabı İstanbul Valiliği'nin cevap vermediği ve AFAD'a gönderdiği bu dilekçemize cevap bekliyoruz en kısa sürede.
Evet. Şimdi Kadir Bey, sizin DEKOS DK isimli kitabınız var. Dünya bu kitabı incelerse bu konuda size nasıl bir dönüş olur? Bu bilgilendirmeden halkımız nasıl yararlanır? Biraz da ondan bahsedelim.
Şimdi 1990, 11 Kasım 1999 günü bahçemde gezerken bir erik ağacının gövdesinde karıncalar kümeleşmişti ve bu kümeleşen karıncaları gördükten sonra
Evet. Evet.
ve makaleler yazarak ve
Evet.
ayrıca makalelerimi ve basında çıkan yazılarımı ekleyerek 12 parametrelik bir sistemi bu gördüğünüz deprem DK ve DEKOS ile deprem kestirim kitabımızı dünyada ilk defa yazan olarak bir kitap yazarı olarak görüyorsunuz şimdi.
Evet. Evet.
Bu kitabı okuyanlar mutlaka depremleri tahmin edebilecek duruma gelebiliyorlar. Çünkü içinde sempozyumlarda, bilimsel sempozyumlarda sunduğu makalelerim var. O makaleleri eğer dikkatli okursalar depremleri uydu görüntülerinde nasıl takip edeceklerini açıklıyoruz.
Evet.
Uydu görüntülerinde takip ederek de altının altındaki depremleri rahatça yakalayabilirler ama büyük depremler işaretlerini çok gizli ve sinsi bir şekilde veriyorlar. Bunu işte 24 Ocak'ta yaptığımız bir Türkiye dikkat şeklinde çektiğimiz bir durumla görebiliyoruz.
Evet.
Ve gerçekten mevsimi değiştirdi. Aralık ayında ve Ocak ayında kar yağmadı. Ocak
Evet.
ayının son haftasında size ifade edip alacağız.
Evet.
Evet, Mehmet Bey.
Evet. Kadir Bey, bunlar çok önemli bilgiler. Bunların mutlaka takip edilmesi gerekiyor. Şimdi meydana gelen depremler hakkında bir bilgi verebilir misiniz? Bu önceki anlattıklarımız sizin Kadir Sütçü Bey'in depremlerdeki tahmini ve çalışmaları ve şu anki içinde bulunduğumuz 8. günde olduğumuz depremlerden biraz bahseder misiniz?
Tabii şimdi 1 Şubat'tan şu ana kadar 13 Şubat'a kadar <clears throat> toplam deprem sayısı 3666 deprem meydana geldi. Gerçekten çok büyük bir sayı bu.
Evet.
Bu sayının da Şubat ayının sonuna kadar 6000'i bulabileceğini düşünüyorum şu anda ben.
Evet.
1 Şubat 2023 yani 13 Şubat 2023 arasında 3.0 ile 3.9 büyüklük arasında toplam 1096 deprem oldu.
Evet.
Toplam 1096 deprem oldu.
Evet.
1 Şubat ile 13 Şubat arasında 4.0 ve 4.9 büyüklük arasında toplam 279 deprem meydana geldi.
Evet.
1 Şubat ile 13 Şubat arasında 5.0 ile 5.9 büyüklük arasında toplam 37 deprem meydana geldi. Fakat öyle bir deprem meydana geldi ki bu dünyada ilk kez görülebilen bir durum. Aslında yani Kahramanmaraş, Gaziantep, Malatya ve Osmaniye, Adana, Diyarbakır, Urfa 10 tane ilimizde 10 tane ili etkileyen 4 büyük deprem meydana geldi.
Evet.
Aslında 2 tane diyorlar ama hayır 2 tane değil 4 tane. Şöyle artçı depremler 7.7'nin aynı enlem ve boylamında olursa ben artçı deprem derim. Ama 7.7'den sonra 6.6 başka bir yerde oldu. Yani hemen yakınında ama biraz uzağında 7.7'nin aynı enlem boylamında olmadı. Şimdi 7.7'den sonra 6.6 meydana geldi ve ayrıca burada meydana gelen deprem 6.6'dan sonra 7.5 büyüklüğünde deprem meydana geldi ve 7.5 büyüklüğünde depremden sonra da orada gördüğünüz gibi 6.0 deprem meydana geldi. Böylece 4 tane büyük deprem meydana geldi ki bu depremler gerçekten asrın depremleri karada meydana geldi. Şimdi ilk deprem 04.17'de 7.7 büyüklüğünde, ikinci deprem 04.28'de 6.6 büyüklüğünde ve 13.24'te 7.5 büyüklüğünde, 13.35'te de 6.0 büyüklüğünde 4 deprem meydana geldi. Bu 4 depremin artçıları devam ediyor şu anda. Her beşlik deprem de farklı enlem boylamlarda meydana geldi. Her beşlik depreminde yine artçılar meydana geldi. Bu nedenle toplam deprem sayısında 3666 olarak meydana gelen deprem sayısı oldu. 3666 olarak toplam deprem meydana geldi. Demek ki bu dört büyük depremin ve beşlik depremlerin ve dörtlük depremlerin de altında artçı depremler meydana gelerek sayıyı bu şekilde yükseltti. Ama yetmiyor tabii. Bu topraklarda dört büyük depremin meydana gelmesi bizim üst dişlerimizi kaf olarak değerlendirirsek alt dişlerimizi de daf olarak. Kaf nedir? Kuzey Anadolu fayı, yani Karadeniz bölgesine paralel olarak giden fay sistemi. Ayrıca Doğu Anadolu fay sistemi ise Bingöl'den Osmaniye'de ve şu anda Kahramanmaraş'ta, yani Hatay'da birleşik olarak Kızıldeniz'den gelen fay sistemi orada bir kavşak oluşturuyor. Bu kavşakla beraber de Helen yayına gidiyor. Helen yayı 365 yılında 8,5 büyüklüğünde deprem üreten bir yer. Bu nedenle oradan da Gökova'ya gidip Marmara Denizi'nden gelen fayla birleşiyor ve böylece bizim ülkemiz bir fay sistemi üzerinde yaşıyoruz. Bu fay sistemi üzerinde bina yaparken bir beşik gibi yapılmalı. Çünkü depremler binayı yoruyor, kolonlarını kırıyor ve böylece zarar veriyor. Beşik gibi yapılması anında bebeği beşiğe koyarız, sallarız sallarız düşmez. İşte deprem salladığı zaman yıkılmayacak bina yapılması gerekiyor sistem olarak. Çünkü bizim topraklarımız geçmişte Karamaraş olarak adlandırılan bir sistem gibi oldu şu anda. Geçmiş tarihlere bakarsak Kahramanmaraş'ta böyle bir deprem meydana gelmiş. Onun için böyle bir deprem meydana gelen yerde bir daha gelmez demeyeceğiz. İşte 1509 depremi Marmara Denizi'nde meydana gelmiş. Yine öyle bir depremin olması halinde Allah korusun İstanbul ve çevresindeki bütün yani 30 milyonu barındıran bir yer oluyor Marmara Denizi. Onun için önlem alınması mutlaka gerekiyor. Önlem alınmazsa bizim durumumuz bu oluyor. Evet, Mehmet Bey.
Kadir Bey, son sorum, bir meteoroloji istasyonu sahibi olarak deprem bölgesinde kış mevsimi nasıl olacak? Yani şu anda oradaki insanlar zaten üşüyor, donuyor. Bir de o betonların arasında yani insanlarımız, hepimizin vicdanı sızlıyor. Üzülüyoruz tabii ki. Depremzedeler ne yapsınlar? Devletimiz onlara nasıl bir destek verecek? Nasıl olacak? Bu konularda neler söylersiniz? Sizi dinleyelim efendim. Tabii ki hükümetimiz, devletimiz bu konuda elinden geleni yapıyor ama sezon itibariyle kış mevsimi nasıl geçecek orada?
Şimdi asrın felaketi olduğu için Türkiye buna yetme durumu söz konusu olmuyor. Tabii İstanbul'da bu gibi durumları değerlendirip bütün vatandaşlar yardıma koşuyor şu anda. Koşması gerekiyor. Depremzedelere mutlaka iki ekmek yiyorsak birini oraya göndermek zorundayız. Çünkü orada ne fırın var, ne şu var, ne bu var. Her şey yerle bir olmuş bir durumda. Depremzedelere mutlaka ve mutlaka şu anda yardımcı olmalıyız. Biz devlet olarak da millet olarak da yardımcı olmalıyız. Ama bundan sonra oraya daha çok yardım etmeliyiz.
Evet.
Bir meteoroloji istasyonu sahibi olarak meteorolojik durumlara baktığımız zaman şu anda 7. resimde depremlerin dekos etkisini anlatıyoruz ve o 7. resme bir bakarsak, yani büyük bir daire var, kırmızı bir daire. Kırmızı dairenin dışında yani bu durumda siyah daire içinde meydana gelen 4,0 artı büyüklük ve üstünde meydana gelen depremler kırmızı dairenin dışında rüzgarın yönü itibariyle kar yağdırır.
Evet.
Kış mevsimi olması nedeniyle. Kırmızı dairenin dışında kar yağdırır. Yani deprem büyük, etkisi uzağa gidiyor. Bu nedenle kırmızı dairenin içinde, dışında kar yağdırır diyoruz. Ama 8. resimde ise siyah daire içinde meydana gelen, siyah daire içinde 3,0 ile 3,9 büyüklük arasında farklı yerlerde meydana gelen depremler. Ama neden farklı yerlerde diyorum? Çünkü aynı yerde 1000 tane deprem meydana gelsin isterse bunun 3 tanesi etkili olur. Ama farklı yerlerde meydana gelirse mavi daire ile kırmızı daire arasında rüzgarın yönü itibariyle kar yağdırır. Şimdi bu dünyada bir ilk oluyor. Ben size ilk defa böyle bir durumu anlatıyorum. Çünkü meteorologlar bunu böyle anlatmıyor. Depremlerin etkisi yoktur diyor ve yalan söylüyorlar. Neden yalan söylediklerini anlamıyorum. Ben çünkü 2009 yılından beri bunu anlatıyorum. Bugün anlatmıyorum. Onun için doğruyu anlatmıyorlar halka. Neden anlatmadıkları şundan ileri geliyor. Ya Dünya Meteoroloji Örgütü'ne bağlı oradan aldıkları bilgileri halka sunuyorlar ya da Amerika'nın, Avrupa'nın yanlışını bize yerli ve milli diye sunuyorlar. Çünkü bizim ülkemizde depremler sığ depremlerdir. Atmosferi anında etkileyen depremlerdir. Burada son olarak şunu söylemek istiyorum. Mesela 9.
resimde gösteriyoruz. Depremlerin dekos etkisi yine aşağıda 3 daire çizilmiş olup siyah daire içinde 2.9 büyüklük altında farklı yerlerde meydana gelen depremler siyah daire ile mavi daire arasında rüzgarın yönü itibariyle kar yağdırır. Bu nedenle diyoruz ki şimdi yani Doğu Anadolu
Evet.
veyahut da rüzgarın kar yağışı olacağını artıracak. Doğu Anadolu'da böylece Doğu Anadolu'da ne yapacak bu Doğu Anadolu'da böylece değerli arkadaşlar, değerli köy yollarını kapatacak ve ayrıca şu anda depremzedelere zor günler yaşatacak. Bu nedenle devletimize diyoruz ki şöyle bir tavsiyede, şöyle bir durumda yardım etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Depremzedeleri oradan alıp mutlaka uygun yerlerde barındırmak zorunda. Eğer şu anda orada depremzedeler deprem olan yerlerde kalırsa gelecekte onları oradan almak da zor olacak. Çünkü yollar kapanacak, karla kaplı olacak. Ben bu sene kış mevsiminin uzayacağını, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'a kadar uzayacağını ve Doğu Anadolu sert bir kış geçireceğini ve Türkiye'de ilk defa mevsim ortalama 1971 yılından 2023 yılına kadar olan sıcaklık ortalamasında düşüş olacağını söylüyorum ve Şubat ve Mart aylarında en düşük sıcaklık olacağını düşünüyorum. Çünkü 2011 yılı Kasım ayında ortalama sıcaklık 1971 yılından 2022 yılına kadar ortalama sıcaklıkta Kasım ayı 5 dereceye indi. 8,5 derece 5 dereceye indi. Bu Van depreminin artçılarının etkisiydi. Fakat neden 5 derece indiğini Ar-Ge şu anda çalışma yapmıyor. Ar-Ge çalışma yapsa depremlerle ilişkisini görecek. Depremlerin deprem olduktan sonra kar yağdırdığını, deprem öncesi de hem sıcak hem de soğuk yaptığını görmüş olacaklar. Ama bunu göremedikleri için ben üzgünüm. Şimdi depremzedelere yardım zamanıdır. Bu yardımı zamanında yaparsak onları korumuş olacağız. Eğer zaman geçerse çok zor durumda kalacaklarını düşünüyorum Mehmet Bey.
Kadir Bey, çok teşekkür ederim. Son cümle, İstanbulluların kalbine su serpeceğinizi düşünerek Marmara bölgesi anlattınız ama tekrar da fayda var. Çünkü İstanbul ülkemizin neredeyse yarısı. Ülkemizin tamamına yakını akraba, eş, dost, akraba, herkes burada yaşayan çok. Tekrar bilgilendirecek olursak Marmara'da böyle bir beklenti şu anda yok. Kar yağışı, hava soğukluğu durumu nasıl olur sizce?
İstanbul'da şu anda batıdan ve kuzeyden gelen bir sütçü bulutu olmadığı için biraz daha ısınma durumuna geçiyor ve orada kar yağışı şu anda depremlerin dekos etkisinden dolayı yok ama doğudan, batıdan, güneyden, kuzeyden olarak yani biraz da denize yakın ve deniz seviyesinde olması nedeniyle biraz daha ılıman geçiyor. Ama doğu böyle geçmeyecek. Onun için doğuyla batı arasında bir fark var. Deniz seviyesinde olan yerler daha fazla güneşin ısısını alıyor ve 23,5 derece eğiklik olduğu için yüksek kesimler daha çok soğuk alıyor. Bu nedenle her 100 metre yukarı doğru çıktığımızda 1 derece düştüğü için Doğu Anadolu bu nedenle yüksek kesimler olduğu için daha çok kar alırken batı kesimler daha az yağış alma durumu söz konusu oluyor. Bu nedenle İstanbullularda sensörümüzün vermiş olduğu rakamlara göre şu anda büyük bir deprem işareti almıyoruz ama karıncalar da iyi. Fakat Ege Denizi veya Marmara çevresinde küçük depremler olabiliyor böylece. Çok teşekkür ederim. Bütün izleyenlerime saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın diyorum.
Kadir Bey çok teşekkür ederim. Bunlar çok kıymetli bilgiler gerçekten ülkemiz adına, dünyamız adına çok teşekkür ederiz. Bir bilim adamı Kadir Sütçü Bey'i ağırladık bugün. Değerli izleyicilerimiz, 8. gününde de depremin böyle bir programla, başka bir programda görüşmek ümidiyle bizi severek izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın efendim.
Z Medya, Mehmet Erdağ ile özel gündemi sundu.